Türkiye'nin önemli sağlık merkezleri arasında gösterilen Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi hem Isparta'ya hem de bölgeye kaliteli bir sağlık hizmeti sunuyor. Hastanenin acil servis bölümü ise çoğunlukla sevk edilen ağır hastalara hizmet veriyor. Acil vakalara anında müdahale eden ve yedi gün yirmi dört saat esasına bağlı çalışan Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisi hakkında bilgi veren Başhekim Profesör Doktor Taylan Oksay, acil servisimizde diğer branşlarla da işbirliği yapılıyor dedi. Oksay ayrıca bölgede el plastiği cerrahisinde hizmet veren tek hastane olduklarını söyledi.
Acil servisimiz e, Isparta il merkezi hastaları ve çevrenin yaklaşık yüzde onunu na hizmet veriyor tüm hastaların. E, burada daha çok şehir hastanesi e, acil servis hizmetini alıyor. E, burada yüz on ikinin çalışma sisteminden kaynaklı da bu, bu şekilde öncelik biraz oraya veriliyor. Bizim daha çok kırmızı alan dediğimiz ve daha ağır hastaların bakıldığı kısmımız ağırlıklı çalışıyor ve daha çok sevk hastalarına hizmet veriyoruz. Dolayısıyla yeşil alanlar filan dolayısıyla daha hafif hastalar dolayısıyla şehir hastanesi hasta olarak daha fazla bakıyor bize göre. Ama ağır hastalar olsun, sevk hastalar olsun acil servisimiz yirmi dört saat hizmet veriyor. Şimdi acil servise gelen hastalarımız aslında hemen kabul ediliyor. Ama ağır hastalar geldiği için daha çok bizim birçok branşı ilgilendiren e, hastalarımız acil servise başvuruyor. Dolayısıyla birçok branşın değerlendirmesi gerekiyor. E, yani basit böyle gelip ufak yaralanma olup hastalarımız zaten bakılıyor, evine gönderiliyor. Ama böyle komplike birçok branşın e, ilgilenmesi gereken hastalarda açıkçası biraz e, süre uzayabiliyor. Burada da tüm branşların konsültan hekimleri bu hastaya bakılıyor. Sonra bir e, konsensüse varılıyor. Yatış olsun veya e, taburculuğu tedavisiyle ilgili, ameliyatıyla ilgili o süreler biraz uzayabiliyor. E, mesela acil servisimizin en önemli hizmet alanlarından biri el, el yaralanmaları. Şu anda Antalya ilinden dahi bize hasta geliyor. Antalya ilinde bile verilmeyen plastik cerrahinin bizim el cerrahisi hizmetleri şu anda neredeyse Akdeniz bölgesinde tek gibiyiz. yirmi dört saat e, meslektaşlarım gerek cerrahi olarak gerekse tedavi olarak hizmet veriyorlar ve dolayısıyla ben biliyorum sürekli ameliyattalar. Bu parmak kopmaları, onların dikilmesi konusunda çok önemli bir acil hizmeti veriyoruz.
Başhekim Profesör Doktor Taylan Oksay, diğer hastanelerden sevk edilen hastaların dışında en çok karşılaştıkları vakaları da açıkladı.
Şimdi Isparta ili kavşak olarak e, turizm mevsiminde kazalar çok fazla oluyor.
E, son dönemde işte e, bu Antalya üzerinden olan e, trafikte e, o tür kazalar çok oluyor. Onun dışında e, kış aylarında daha çok gribal enfeksiyonlar ve üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla ilgili geliyor. Ee, yine böyle tarımla ilgili kısımlarda da düşmeler falan, e, Kurban Bayramı civarında el kesileri gibi böyle mevsimsel değişiklikler olabiliyor.